Lan yorulduk ha, sağ salim bir eve gidebilsek.
Oh, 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 çarpıldım, çarpıldım.
Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyorsun lan manyak?
Çarpıldım kardeşim.
Çarpıldın mı?
Ha?
Nasıl çarpıldın lan?
Sen çarptın kardeşim. Seri kaskoyu sigortaya ara, gelsinler paramı versinler.
Lan sen...
Seri kardeşim seri, kafam çıktı. Uhu da getirsinler, yapıştıralım.
Ya birader.
Faber Castell getirsinler kardeşim, ucuza kaçmasınlar. O iyi tutturuyor, kafayı iyi tutturuyor.
Benim aracın sigortası yok, o iş yaş, para alamazsın sen.
Ne demek yok lan?
Levye nerede lan benim levye?
Ne demek yok lan?
Gel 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 gel.
Kardeşim gece gece tatsızlık çıkmasın, fıttırdın mı sen ya?
Bak şuna bak bak.
Git sigortanı yaptır ya, kanunlara uygun değil kardeşim, yapma gözünü seveyim ya.
Ruh hastası mı lan bu?
Bunlara dikkat et ya. Yemin ediyorum bak kafanı fırlatacağım bunu şimdi ya.
Vallahi bak ineceğim bak ha.
Şaka yaptım kardeşim, kaçıyorum tamam.
Ben bunu nereden çıkaracağım ya?
Şş, aç kapıyı lan, dövüşem, aç aç aç.
Lan.
Şş, ne oluyor lan? Kapat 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 tamam kapat kapat.
Çek kenara çek çek kenara.
Uy Nuri babacığım, Sinan abicimi mafyalar kaçırmış da.
Bırak bırak kapıyı bırak kapıyı.
S- severek takip ediyoruz abi. Kaskonuz var mı?
Lan ruh hastası mısın, ne diyorsun?
Ka Fırıldak Sinan.
Beyni yanmış bunun, çık.
Tırın tırın tırın.